Biltes Koleji sunar.
Rokethane Restoran Kafe, Konuşmayalım mı Yani'yi sunar.
Nihal'den faydalanmasınlar daha fazla artık, yeter. İliğini kemiğini kuruttular hem mecaz hem gerçek anlamda. Kendine gel Bahar. Neyin peşindesin sen daha? Kameralar geldiğinde o kocaman siyah gözlüklerle. Boş beleş insanları bir tarafına sallama.
Uhu.
Teşekkürler.
Şu anda tutuklu. Evet kullandım. Ama ben kocamla kullandım. <laughs> Adamı da gözaltına alıyorlar.
Sen gerçekten dalga mı geçiyorsun? Bütün her şeyi bıraktılar.
Ya ama
Benim jawline'ımdan bahsediyorlar. Evet, diğer ünlü arkadaşlarım gibi buralarına, buralarını, şuralarını yaptırıp da ben hiçbir şey yaptırmadım, anamdan doğduğum gibiyim demiyorum.
çanlar çalıyor.
Kimin için?
Kim için? <laughs> Benim için.
<laughs> Sünnet düğünü olmamalı.
Olmamalı.
Oğlum ne, ne görgüsüzlüktür o ya?
Dilan Polat.
Tamam, teşekkürler, konu kapandı.
Biltes Koleji'nin sponsorluğunda Konuşmayalım mı Yani başlıyor. Kemal'im, hoş geldin.
Efendim? <laughs> Hoş bulduk. Her nerede izliyor ve izlettiriyorsanız biz bu hafta Ava'da Keyfi Tıkır Kafe'den bildiriyoruz sayın seyirciler. Sağ olsunlar bizi Keyfi Tıkır Butik Otel'de de ağırladılar.
Hı hı, çok güzeldi.
Teşekkür ediyoruz. Gündemimiz yoğun, değil mi?
Çok yoğun.
Nereden başlayacaksın? Bana bir, bir, bir kuple başla bakalım hadi.
İşte ben elekten geçireceğim. Ben elekten geçirmeyi düşünüyorum çünkü normalde yok ama <laughs>
Senin eleğin mi var? Ben unumu eledim, eleğimi astım hayatım. <laughs>
normalde yok ama söylediğim her şey bir sonraki günde gündem olduğu için bu sefer seçerek konuşacağım.
Yani lütfen benim yaptığımı sana da öneririm.
Tamam. Tamam, seçiyorum.
Ne yap biliyor musun? Sana bir motto vereyim mi?
Tamam.
Boş beleş insanları bir tarafına sallama. Papucumun insanlarını.
Uhu.
Teşekkürler.
Tamam.
Buyurun.
Şöyle çok sevilen bir influencer'la başlayacağım.
Hı.
İnsanlar tarafından seviliyordu. İşte bir değişimi vardı.
Hı.
Bu değişimi birçok kesim desteklerken birçok kesim de desteklemedi.
Hı.
Ama ben herkes nasıl yaşamak istiyorsa öyle yaşasın diyenlerdenim. Fakat şöyle bir olay oldu. Şimdi bu kişi önceden erkekti, sonra kadın oldu. Çok da güzel bir kadın oldu.
Çok var öylesi. Hangisi acaba?
İşte bunlardan biri son darbesini vurdu kendine.
Kendine.
Kendine vurdu.
Ne yaptı?
Aşkım şöyle, e, Mika'dan bahsediyorum. Herkes anlamıştır.
Ha, Mika Raun muydu?
Evet, Mika şöyle bir şey yapıyor.
Hı.
İşte bir yayın açıp işte ben kadın doğuma gidiyorum diyor. Ve daha sonra da hamile olduğunu, hamilelik çok yakışıyor bana falan deyip hani böyle yapmış.
Yaptı mı bunları?
Daha sonra da bir iddia var, bunlar yapay zeka ile yapıldı, o yapmadı diye.
Ama şimdi bu yapay zeka ile yapılan şey saniyesinde çözülür.
Tabii yani evet, ben de aynısını söyledim.
Yapmış mı peki gerçekten?
Yani şöyle Mika'nın ağzında sürekli kocam, çocuğumuz olsun kocam, işte kadın doğuma gidiyorum, kanamam var falan derken o bunu dedi.
De- demiş mi bunları?
Bunu dedi.
Ha.
Bunu canlı canlı söylüyor.
Mika trans bir birey.
Evet. Hı hı.
Hı hı. Ve hamile kalması imkansız.
Evet. Yani.
Ve bu tabii suç unsuru muymuş?
Bu yüzden gözaltına alınmadı. Hatta şöyle şu anda tutuklu.
Ne yüzden alındı? Tutuklandı.
Tutuklandı.
Sebep?
Uyuşturucuya özendirme var işin içerisinde.
Ha, o da var işin içinde. Ha, o kısmından tabii haberimiz yok. Bizim sadece gördüğümüz o senin anlattıkların galiba.
Yani evet. Hı hı. Evet. Yani benim burada <laughs> güldüğüm ve eğlendiğim şey şu. Şimdi bu kadın, kadın diyorum artık, kadın çünkü.
Kadın canım.
İşte kadın kocasına aşık bir kadın.
Evet.
Çok aşık.
Kocam da kocam diyorsun.
Kocam da kocam deyip duruyor yani.
Hı. Hı.
Ve hani kocasını da o kadar çok seviyor ki herkesin böyle gözüne gözüne de sokuyor. İşte kocam bana bunu aldı, kocamla şunu yaptım.
Ha. Ha. Gerçekten evliler mi peki?
Evliler mi? Bir, yani işte imam nikahı kıymış böyle başörtüleri falan.
Nikahlılar mı yani? Şimdi neyse. Ee,
<laughs> Şimdi resmi nikah var mı bilmiyorum. Aşağıya yazın. Resmi nikah var mı yok mu?
çünkü evlenebilir, öyle bir yasak yok onun için.
Tabii işte aldıysa kimliği, biliyorsun alanlar var diva gibi, Sisi gibi.
Kimliğini evet. E tabii ki.
Ama kimliği aldıysa bir problem yok. Nikahlarını kıyabilirler. O da bizi ilgilendirmiyor. Beni şu anda magazin <laughs> ilgilendiren kısım şu.
Seni ilgilendiren kısmı neresi? <laughs>
Şimdi çok aşık değil mi?
Evet.
Hatta diyor ki bir yayında, ölürsem diyor, arkamdan diyor kocam gel. <laughs> Kocamı da bana bana diyor, hayır hayır bir yayında bunu söylüyor.
Bunu tutuklandıktan sonra mı diyor, anlamadım. Ha.
Ya kocasıyla hep böyle yan yana kalmak istiyor ya, şimdi bağlıyorum sana bak şimdi.
Ha. Eyvah. O kadar aşık yani.
<laughs> O kadar aşık.
Ha.
Şimdi polisler bunu alınca uyuşturucudan diyor ki itirafçı olacağım. Evet kullandım ama ben kocamla kullandım. <laughs>
Bu o kadar aşık olduğu adamı saniyesinde satmak gibi bir şey değil mi?
Evet. Ya ben, ben yani şöyle, ben yakın arkadaşım bile satmazdım yani. Ben kullandım derdim. Kullandıysam eğer. Yani kocasını, hatta şöyle söylüyor.
Yani kocam dediğini diyelim.
Hani kocam da kocam diye öldüğü için söylüyorum bunu bu arada.
Hı.
<laughs> Hani şöyle olsa mesela, beni aldatan bir koca olsa, bir de uyuzumdur.
İntikam diyorsun.
Aynen, bir de gıcık olmuşumdur ben ona. Tamam ulan ben içerideysem o da arkamdan gelsin derim.
<laughs>
<laughs> Ve arkasından gerçekten gitti.
Ama öyle bir şey de yok anladığım kadarıyla, değil mi?
Hay, o kocam da kocam olur.
Adam sadık buna, seviyor onu.
Evet. Acaba diyorum ki aynı yerde kalacaklarını falan mı düşündü de
Sanmış mı? <laughs> Yani imkansız zaten.
<laughs> arkamdan gelsin dedi.
Hani Bildiğim kadarıyla şeyler ayrı.
Tabii tabii canım, şimdi espri yapıyorum zaten yani.
Ee, espri.
<laughs> Sadece bunu istiyordur diye dedim.
Ama ben o kadar kafam basmıyor o takım şeylere.
Şimdi yurt dışına gitmiş bu insanlar on beş gün önce, karı koca, işte fotoğrafları da var tatilden.
Ha. Hı hı. Hı.
Orada da bir kek varmış, bilmiyorum, özendirmek olmasın buradan da.
Hı.
Kesinlikle uyuşturucu yasak ve karşıyız.
Yok, karşıyız. Lütfen.
Hatta bence ismini de çok kullanmayalım. Yasaklı madde diyelim.
Özendirici yasaklı madde.
Aha.
Özendirmemek adına.
Bunu kullandığını ve kocasıyla birlikte bu keki kullandığını söylüyor. Aslında adamın başını öyle bir yakıyor ki adamı almamışlardı.
Adamın da başını yakıyor yani. Adamı da aldılar mı?
Sonra adamı da gözaltına alıyorlar.
<laughs> Kocam da kocam.
<laughs> Kocam da kocam diye yani.
<laughs> Onsuz hapse bile girmem diye. Ben nereye, kocam oraya.
Ben böyle düşündüm. Ya şöyle Mika'yı yorumlayacağımız çok alan var. Ya gerçekten hani bir takım istekleri, bir takım gösterdiği şeyler eksi. Biz hep burada konuşuyoruz. İnsanlarla bir problemimiz yok.
Yani yok, bir de hani şimdi bu daha bir önceki konuda şey dedin ya, bu hani ben hamileyim şakası yapmış.
Hani
Kadın doğum uzmanına mı gitmiş dedin.
evet evet.
Ben düşünüyorum, ben yaşım var benim.
Hı hı.
Geçmişte de Bülent Ersoy da öyle şakalar yapıyordu.
Hmm. Ama şöyle mi yapıyordu mesela? Özendire özendire mi?
Yani özendire özendire, şimdi o zaman sosyal medya yoktu elbette.
Hı hı.
Ama yapıyordu, hatırlıyorum. Hatta alıp bir tane çocuğu emzirmiş fotoğrafı var. Emzirirken gibi.
Aa.
Var yani, Türkiye herkes bunu gördü o fotoğrafı. Bu da o zaman o suçsa bu da suç.
Bir de bir tane daha var böyle bir ınfluencer daha, Mükremin diye.
Bilmiyorum ben.
Ya biz de çok da hakim değiliz aslında. Sadece gördüklerimizi yorumluyoruz. Bu insanlar ne hissediyor da bunları yapıyor? Gerçekten bilmiyorum. Belki de gerçekten o olmak istiyorlardır.
Ay, ama olamazsın. Fizyolojin buna müsaade etmiyor. Kusura bakma, ben şimdi trans bir transfobik değilim. Öyle bir dünya kimse olmamalı bence zaten.
Hı hı.
Ama o da o kadarı da fazla artık. Sen kendinin ne olduğunu bile bile, cümle alemi senin ne olduğunu bile bile milletin gözüne soka soka ben hamileyim diyemezsin.
Hı. Var işte o bir tane daha var. İşte dokuz ay boyunca
Diyemezsin. Şakasını bile eşine, dostuna, arkadaşına, sevgiline veya kocan kimse, o kocam dediği kimse ona yapsın.
kocam da kocam değil mi? Hapise attıracağım.
E, dört duvar arasında ne hali varsa görsün insanlar ama böyle çok insanın takip et, çok gencin takip ettiği sayfalarda bunları böyle çirkin bence bu da. Yani trans olmasıyla ilgisi yok, bak bunu lütfen kimse yanlış anlamasın.
Hı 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 hı. Tabii ki.
Ama trans bir bireyin ben hamileyim demesi bence çirkin. Sen gerçekten dalga mı geçiyorsun? Normal bir kadın, kadın olarak doğmuş bir kad- kadınlar arasında milyonlarca hamile olamayan, anne olamayan kadınlar varken sen çıkıp da ekranlara veya sosyal medyaya ben hamileyim şakası yapamazsın.
Evet maalesef.
Üzgünüm.
Kötü.
Üzgünüm yani bu, bu benim fikrim böyle.
Evet.
Gerçek bu.
Şöyle Mükremin de işte dokuz ay boyunca hamile olduğunu, hamileliğini de doğurmaya gidiyorum deyip doğurup eline var şu, O da şu anda gözaltında ama bunların hepsi, yine söylüyorum, uyuşturucudan kaynaklı gözaltındalar.
Peki onunla ilgili bir işlem Mı? Öyle mi?
Yani uyuşturucu operasyonu yapılmış.
Diğeri kabahate giriyor galiba.
Ya evet öyle ama zaten şöyle, devlet de büyük ihtimalle bunları bir gözlem altına aldı. İşte bir davranış, tutum, içtiğiniz, yediğiniz, gittiğiniz.
E takip etmişler, takip etmişlerdir.
Tabii ki yani orada da işte bir yıl önceden bahsediyorum sana bu Mükremin'in olayı. Bir yıl önce yapılmış, bugün o da gözaltında.
Yani o öbür kim dedin?
Mükremin.
Mükremin. Ha. Benim bildiğim bir tek Mükremin var. Mükremin Çıtır. Bir de tiyatroda.
İşte <laughs> çünkü yani
<laughs> Onun dışında ben tanımıyorum. Gerçekten tanımıyorum.
ya burada zaten şöyle, burada Kemal'e şundan soruyorum aslında. Tanımadığı için daha objektif yorumlar yapacağına inandığım için.
Bir de yani önceden so- sormasını rica, sormamasını rica ediyorum ki doğal tepkim olsun.
Evet, kesinlikle.
Çünkü ben kaşıma gözüme çok hakim olabilen bir insan <laughs> değilim. Hemen tepkilerim belli oluyor.
Ya sana işte bu anlattığım kişilerin videolarını göstersem surat ifadeni çok merak ediyorum mesela.
Yok.
Falan olursun büyük ihtimalle.
Lütfen gösterme. Ben şimdi mesela geçen haftaya damga vuran jawline'ım var benim <laughs> mesela biliyorsun.
<laughs>
Bütün her şeyi bıraktılar.
Ya ama şöyle,
Benim jawline'ımdan bahsediyorlar. Evet, ben şimdi diğer ünlü erkekler gibi her taraflarını yaptırıp ben bir şey yaptırmadım diyenlerden değilim. kırk yedi yaşındayım çok şükür ve ilk defa bir jawline yaptırdım.
onu da yaptıramadın.
Daha da oturmadı yani, olmadı değil.
Olmadı.
Otur, bir ay sürer dedi oturması doktorumun. E, oturduktan sonra bütün detayları paylaşacağım zaten. Evet, jawline yaptırdım, sakin olun. Şimdi elinizdeki kumandayı sakince yere bırakın.
T T oldun.
Kıvırmıyorum, yaptırdım evet. Yani ben diğer ünlü arkadaşlarım gibi buralarına, buralarını, şuralarını yaptırıp da ben hiçbir şey yaptırmadım, anamdan doğduğum gibiyim demiyorum. Ve kırk yedi yaşıma kadar da anamdan doğduğum gibiydim. Sadece şunları yaptırdım. O da oturacak zaten, çok daha azalacak. Hala ödemim var ama isteyen istediği gibi konuşabilir. Çok da bir tarafıma sallamıyorum açıkçası. Öptüm mü?
Onlar o kadar sağlamış ki T T oldun üst üste iki gün.
Umurumda mı?
<laughs> Evet oldun.
T T mi olmuşum? Haberim bile yok. <laughs>
<laughs> Oldun.
Ya bunun için çabalamıyorum ben. Ee, benim yaptığım her hareket T T hayatım. Yapacak bir şey yok.
Ay tabii ki. Ya şöyle, aslında çok fazla konu var.
Heh.
Seçerek gidiyorum.
Hadi git bakalım.
Sö- söz verdim çünkü.
Evet.
Çanlar çalıyor.
Kimin için?
Kim için? <laughs> Benim için.
<laughs>
Çanlar.
Sıradaki için çalsın.
Dıdıt dıdıt.
<laughs>
Şimdi şöyle, bu Mükremin olayları falan bunların hepsi içeride. Ve birçok isim daha var. Bir haftadır gözaltına alıp içeri giren. Bu isimleri bir tarafa koyuyorum.
Hı hı. Kimse kalmadı sektörde zaten.
E, ya şöyle, kimse kalmadıdan ziyade zaten kimse doğru iş sunmuyormuş. Ortada güzel işler yokmuş. Ben öyle bakıyorum. Yani durup dururken durup dururken seni almıyorlar içeri.
Ne işinde? Ben işte değilim ki şu an. Hayır tamam, bir şey söyleyeceğim.
Hı.
Durup dururken almıyorlardır. Durup dururken aldıkları da var.
İlk dalgada hatırla.
Ya.
Hadiseyi bile aldılar. Hadise sigara bile içmiyor. Kadın negatif çıktı zaten.
Tamam, gözaltına alınmak ayrı bir şey, tutuklanıp mahkeme.
Tamam da gözaltına alınmak da bir yaftalamak değil mi? Orada o kalıyor akıllarda insanlar. Operasyonuna alındı.
Ama bunların hepsi şimdi yan yana ya. Ben şey diyorum rejiye.
Saç baş birbirlerine girmiştir bunlar.
Bir tane <laughs> bir tane kamera koysalar hepsi de yan yana.
<laughs> Büyük komedi dizisi çıkar.
Yani
Vis a Vis diye bir İspanyol dizisi vardı.
çok fena.
<laughs> Kadınlar hapishanesinde geçiyor.
<laughs> Çok kötü. Kemal, e, sence bir sünnet düğünü nasıl olmalı?
Hı. Hı.
Çünkü senin annen çok yakından tanıyorum, çok mükemmel bir annem var bir kere.
Sünnet düğünü olmamalı. Evet, teşekkür ederim.
Tamam mı?
Sağ olasın.
Çok da güzel evlat yetiştirmiş.
Evet, biz dört erkek bir kızız.
Evet. O yüzden sana soruyorum aslında.
Hı hı.
Sünnet düğünü nasıl olmalı?
Sünnet düğünü olmamalı.
Olmamalı. Hı.
Oğlum ne, ne görgüsüzlüktür o ya?
Hı.
Yani oğlum var, çok affedersiniz, çükünü kestiriyorum. Bunu düğünle, bayramla, zurnayla, davulla kutluyorum. Ne gereksiz. Bir
Bir de gelinlik giyiyorlar anneler.
anneler kendileri için yapıyor sünnet düğününü. Çocuklar gariban. Yani orada mağdur, <laughs> mağdur demeyeyim de yani.
Mağdurum da mağdurum.
Hani gereklilikleri yapıyorlar.
<laughs>
Fakat anneler daha çok hava atmak için veya babalar neyse bunlar hepsi bir çete gibiler.
Hmm.
<laughs> Yani korkunç korkunç organizasyonlar, ne o?
Bu çok ilginç, evet.
Çocuk erkekliğe adım atıyor. Yap sessiz sakin, bu, bu kadar para harcayacağını git onu da bir çocuk esirgeme kurumuna bağışla.
Ya mevlüt okunmaz mıydı?
Veya topla yüz elli tane iki yüz tane parası olmayan ailenin çocuğunu toplu sünnet yaptır. Yani bu dediğim gibi kim yaptı bunu, yine bir biri çıkacak bunun altından.
Mükemmel, evet. <laughs> Dur şimdi. Önce bir konuşayım da sonra.
Yorum yapmak istemediğim biri mi çıkacak?
Şimdi bir dakika.
Sen çok fenasın biliyor musun?
<laughs>
Kim hakkında olduğunu söylemiyorsun. Sonra işte bak bir şey çıkacak bunun altından.
Dur. Şimdi bekle. Şimdi ben diyorum ki anneme falan da sordum. Ha, yani aslında bir önceki kuşak, ondan önceki kuşak da as- bu bunları nasıl yapıyordunuz? Ve sünnet düğünü çünkü demek ki var yani.
E biz de dört kardeş olduk işte.
Evet. Şimdi mevlüt yapıyormuşuz.
Evet.
İşte Kur'an okutuyoruz.
Evet.
İşte dediğin gibi işte bağışlar yapıyoruz.
Aynen.
İşte çocuk, çoluk kimse onları aynı onları doyuruyoruz.
Pilavlar, milavlar. <laughs> Evet.
Oradaki hedef aslında ben yedim sen de ye.
Yani bir en fazla böyle bir şapka, bir maşallah. Bu kadar yani hani.
Maşallah o da hani pip kesiliyor <laughs> diye yani.
Aynen. Masanın üstünde hatta. <laughs> Salonun masasının üstünde.
Yapılıyor diye. Şimdi bu influencerlar bir araya toplanmış bir toplanmış bir sünnet düğünü yapıyorlar.
Toplanmış, toplanmış. Ha.
Ama düğün de düğün.
Kaç tane influencer'ın çocuğu?
Tek bir kişinin çocuğu.
Tek bir çocuk için.
<laughs>
Yok, ben gitgide bu muhabbet benim bu muhabbet benim canımı sıkmaya başladı.
Aa, burada çekirdek olmalıydı bu anda benim için ya. <laughs> Bir dakika ben ona çekirdeğimi getir.
Külahımı getirin.
<laughs>
Işığımı döndürmeden külahımı getirin. Yine bu ne?
Ay.
Ava Spor mu?
Nedir bu? Bana da mı? Yapımcımız da sorun biliyorsun bizim. <laughs> Bizim her şeyimiz o.
<laughs> Korkulu rüyalarıyız biz onların.
Ay bak çekirdek yemem ben hep daha...
Ava Spor değil mi? Hı.
Arkadaşlar ben çekirdek yemeyi beceremiyorum. Tamam kabul ediyorum ama beni salın ya, seviyorum. Küçük bir çocuk var ya, ona geleyim mi?
Sen ismi ver de ben ya susayım ya devam edeyim.
Ya da ı yapayım. Kim bu artık yeter.
Ya kim bu?
Terleyerek söylüyorum. Dilan Polat.
Tamam, teşekkürler, konu kapandı.
Şimdi şöyle, senin de çok yakından tanıdığın bir kızdan bahsetmek istiyorum.
Hı. Kimmiş?
Tamam mı? İşte bu kız fazlasıyla gündem oldu. Önce bir yukarı çıkarttılar, sonra tekrardan aşağı indirdiler. Ve fikrini gerçekten merak ediyorum. Çünkü sana çok uzun bir vakit geçirdin onunla. Bahar Candan. <laughs>
Ha, ne olmuş Bahar'a?
Bahar ablasından dolayı, yani Nihal Candan'dan dolayı etmiş.
Bir saniye.
Hı.
Önce Nihal'i bir rahmetle anıyorum. Çok severdim kendisini. Yani o yarışmada sevdiğim nadir birkaç isimden birisiydi. Üzüldüm rahmetli olduğunda.
Evet.
Mekanı cennet olsun. Ama Bahar biraz geç kalmamış mı bunun için? Daha neşeli fotoğraflar paylaşıyordu geçenlerde. Herkes hatta eleştirmişti onu. Hani ne çabuk atlatmış ablasının yasını dedikleri için bence ona bozulup yaptı bunu.
Aa, bu da mı bir
Ben Bahar'ı azıcık tanıyorsam.
reklam stratejisi mi?
Çünkü neşeli fotoğraflar paylaştığı için onu linçlediler. Sen dediler, gerçi herkesin yas tutma şekli farklıdır.
Şekli farklı.
O, o anlamda bir şey diyemem. Ama bunların ardından bunu yapıyor olması bir bilinçli bir hareketmiş gibi geldi. Çünkü Bahar tamamen bilinçli bir tüketicidir. Üzülüyorum daha çok.
Ama Nihal'i seviyordun.
Nihal'i çok seviyordum.
E şey, Nihal Candan öldükten sonra bunu bir P R çalışmasına çevirdiler. Bir takım insanlar bir araya gelip. Bunun adı Bahar Candan da vardı bu işin.
Ya yok şimdi e, ölünün arkasından konuşmasınlar.
Ama zaten bunu Nihal yapmadı ki. Nihal'in yanındaki ilk çevre yaptı.
Tamam yani onlar konuşmasın. Nihal'den faydalanmasınlar daha fazla artık, yeter.
Hmm.
Faydalandılar. İliğini kemiğini kuruttular. Hem mecaz hem gerçek anlamda. Dolayısıyla lütfen artık kızı mezarında rahat bıraksınlar. Rica ediyorum.
Yani bu olayı...
Kazmasın, deşelemesinler yani. Bütün iliğini kemiğini kuruttunuz konunun da kızın da.
Hı hı.
O yeter artık. Kapatın şu konuyu. Bahar'a da sesleniyorum. Yeter, sen de hayatına devam et. Yoluna bak. İşine gücüne bak. Hukuk okuyordun. Bitir, avukat ol. Zeki kızsın, yaparsın. Kendine gel Bahar. Öpüyorum.
Yani aslında seninle, evet, seninle beş bölümdür konuştuğumuz şey, yani bu insanların gösterdiği ve yaşadıkları duygu durumu ve daha sonra da insanlara yansıttıkları.
Bunun üstünde de ben daha bir şey söylemem.
İşte mükemmel bir hayat gösteriyorlar ama sonuç kötü.
Hepsi yalan.
Evet.
Andy Warhol'un, sanatçı Andy Warhol'un bir lafı vardır. yetmişlerde seksenlerde söylemiş. Herkes bir gün on beş dakikalığına şöhret olacak.
Hmm.
Herkes kendi on beş dakikalık şöhretini yaşıyor işte bir şekilde. Onlar da yaşandı bitti. Fakat saygısızca.
Sonra gülüyorsun ama. <laughs> Bak salon beyefendi, salon beyefendi için yorum yapıyorum.
Ama yani salon, salon beyefendisinden <laughs> çıkmıyorum diye asla.
<laughs> Asla. Asla çıkmam. <laughs>
Ya şöyle, bizim ülkemiz değişik bir ülke olmaya başladı. Şimdi sünnet düğünü konuşuyoruz, farklı bir elden alıyoruz olayı. Ya cenaze konuşacağım, başka bir yönden alıyoruz. Ya eskiden hani bir duygu durumumuz vardı, bir şeyler üzülebiliyorduk, eğleniyorduk.
Şimdi duygu durum bozukluğumuz var.
Evet. Yani sen bir cenazeye katılırken dikkat ettiğin şeyler var mı?
Dikkat çekmemeye çalışırım.
Hı.
Yakınlarına, özellikle birinci dereceden yakınlarına taziyelerimi iletirim.
Hı hı.
Cenaze namazına katılırım ama define, define katılmam. Dikkat ettiğim şeyler bunlardır.
Hı, gider. Aa, bir dakika.
Defnedilirken görmek istemiyorum çünkü.
Hı.
Benim aklımda hep o benim hayal, hayalim hafızamdaki gibi kalsın isterim. O kişi, kimse.
Duygusal olarak değil mi?
Evet, yani çünkü o defin anını ben babamda yaşadım. Ve tabii mecbur biz evlatları olarak biz kendimiz toprağa koyduk.
Başın sağ olsun.
Ve ben o hep o aklımda benim ve ben tanıdığım hiçbir insanı da o şekilde hatırlamak istemiyorum. Dolayısıyla da cenaze namazına katılırım, taziyelerimi iletirim, oradan ayrılırım. Ben mezarlığa gitmem.
Peki bu ünlülerin e, bir cenazeye katılırken bir aralarındaki bu yarışlar, işte bu kıyafetler, kırmızı rujlar.
İşte en başta bak ben ne dedim sana? Dikkat çekmemeye çalışırım dedim.
Hı.
Çekmemeye çalışırım. Çünkü cenaze öyle bir şov yeri değil, kendini gösterme yeri değil, kameralarla muhabbet etme yeri değil, hayranlarla fotoğraf çekilme yeri hiç değil. Yani gelenleri de kibarca geri gönderin. Yani oraya sevdiğiniz için, sevmediğin bir insanın cenazesine gitmezsin.
Hmm.
Sevdiğin kıymetlidir senin için. Görüşmüyor olsan bile gidebilirsin. Müsaitsen. Ama görevini yap. Yani saf görevini yap. Ondan sonra ailesiyle de vedalaş, çık git yani. Neyin peşindesin sen daha? Kameralar geldiğinde o kocaman siyah gözlüklerle böyle <laughs> filan, bunlar yalan geliyor bana. Fatih'in cenazesinde de sevdikleri için orada olduklarına inanıyorum insanların. Çünkü Fatih
Sevgi ve saygıyla da anıyoruz buradan onu.
aynen çok mekan cennet olsun, çok severdim. Çok iyi kalpli, çok naif, çok eğlenceli bir adamdı. Duyduğumda kalbim ağrıdı inan. Hatta sahnede onun şarkısını çalarken bile boğazım düğümlendi. Mecbur o gün sahnem vardı benim haberi aldığım gün. Çalarım da hep onun şarkılarını ve boğazım düğümlendi şarkıyı söylerken. Çok severdim. Mekan cennet olsun. Allah'tan rahmet diliyorum. Ailesine sabır dileyeceğim ama onu seven pek bir ailesi olduğunu sanmıyorum. Değil mi? Daha o yaşarken miras peşine düşmüşlerdi.
Yani evet, iddialar o yönde.
Yani iddialar bunlar.
Hı hı.
Herkes aynı şeyi söylediğine göre ateş olmayan yerden duman çıkmaz diye düşünüyorum.
Evet. Şimdi de yesinler diyorlar hani.
Yanlış mıyım?
Adama sahip çıkamadınız.
Yani yani aile, her ailenin dinamiği farklıdır. Tabii içlerinde ne yaşanıyor biz bilemeyiz. Ama Herkes aynı şeyi söylüyorsa dediğim gibi ateş olmayan yerden duman çıkmaz. Yani bir, vardır bir bildikleri.
Evet, Armağan Çağlayan bir tartışma başlattı. İşte siz, evet.
Başörtüsü. Haklı buluyorum. Sen gezdin mi Avrupa'yı, Amerika'yı, dünyayı?
Evet, hı hı, tabii ki.
Kiliseye girdin mi? Ziyaret amaçlı.
Tabii ki.
Girdik.
Hı hı.
Hepimiz girdik.
Evet.
Veya Uzak Doğu'da bir Budist tapınağına gittin mi?
Ay gitmedim ona.
Gitmedi. Şortla giremezsin.
Hı.
As, tiş, atletle giremezsin. Şapkayla giremezsin.
Kiliseye girilmiyor, evet.
Heh. Kiliseye bu dekolteyle giremezsin.
Giremezsin.
Erkekler yine şapkayla giremez. Dolayısıyla oraya gittiğin zaman da böyle bir omuzlarına bir şey örtersin. Kilise gezer, gezmekten bahsediyorum, yanlış anlaşılmasın.
Hı hı.
İlla gidilir bir mum yakılır, adet yerini bulsun filan diye.
Hı hı.
E şimdi sen camiye de giriyorsan bir kadın olarak bir zahmet tam böyle kapatmanı da demiyoruz. Şöyle hafif de olsa bir saygı göstermek zorundasın.
Hı.
Bunun dinle alakalı, yani herhangi üç, üç semavi dinle alakası yok. Bu her dinde de böyledir. Budizm'de bile, Budizm hani herhangi bir tanrıya tapmıyorlar, bu Buda'ya tapıyorlar.
Hı hı.
Onların bile kendi saygı çerçeveleri var. Dolayısıyla lütfen cami avlusuna girerken azıcık, azıcık ya şöyle hani şöyle bile olsa bir fular bağlayın başınıza. Bu grand tuvalet, açık saçlar, fönlü makyajlı, kocaman gözlükler, bilmem neler, en önde durmalar. Ya tamam hani önde saf tutsun bir şey demiyorum ben.
Hı hı.
Normalde din, bizim dinimiz gereği kadın en önde saf tutamaz cenaze namazında.
Tutamaz. Şimdi genel bir şekilde bir yorum yapmanı istiyorum. Bu konuştuklarımız olabilir, işte bu gelenek ve göreneklerimizin unutulması olabilir. Tamamen Kemal Doğulu bakış açısıyla son bulsun.
Ay, yani benim bakış açım çok, ben modern bir adamımdır.
Hadi bakalım. Hı hı.
Bir tarafım tutucudur ama evet modern bir bakış açısına sahibimdir. Ama bazı kırmızı çizgiler vardır. Aşılmaması, silinmemesi gereken. Evet yani gündemimizin, şu sohbetimizin başından sonuna gelecek olursak trans bir bireyin hamileyim demesini hoş karşılamam. Bir kadının cenaze namazında en ön sırada başı açık saf tutmasını hoş karşılamam. Yani evet ben modern bir adamım ama bunların da yanlış olduğunu düşünüyorum. Mika'ya bir an önce inşallah özgürlüğüne kavuşur. Çünkü gördüğüm kadarıyla eğlenceli bir kızdı. Ee, ama yani o benim kızdığım nokta, en başında söyledim, tekrar söylüyorum ve bitiriyorum, bir daha yorum yapmayacağım.
Ya işte fazla mı eğlenceliydi?
Milyonlarca kadın var hamile kalamayıp çocuk sahibi olamayan.
Çok hassas, doğru.
Ve dolayısıyla sen onların duygularıyla oynayamazsın. Bu kadar söyleyeceklerim.
Bu kadar. O zaman haftayı kapatıyorum efendim.
Kapatmadan beğeniyoruz, takip ediyoruz, bildirimleri açıyoruz, öpüyoruz.
Kapatmadan.
Biltes Koleji sundu.
Rokethane Restoran Kafe, Konuşmayalım mı Yani'yi sundu.